Aynı şey Ege bölgemiz için de benzer bir çalışma hazırlığımız var. Rezerv şehir projemizi deprem tehlikesinin yüksek olduğu tüm bölgelerde yaygınlaştıracağız. Depremi yaşayan yerlerden başlayarak 7 coğrafi bölgede 7 rezerv şehir projesi için çalışmalara başladık. Tabii milletimiz depremde gerçekten takdire şayan bir dayanışma seferberliği gösterdi. Asrın felaketine karşı asrın dayanışması sergilendi. Aynı seferberliği ve dayanışmayı depreme ve diğer afetlere hazırlık için de sergilememiz gerekiyor. Vatandaşlarımdan ben bir kez daha rica ediyorum. Kentsel dönüşüm konusunda ne olur bize yardımcı olun. Yani muhalefetin kentsel dönüşümle alakalı bunu rantsal dönüşüm olarak ifade etmesi, hele hele Bay Bay Kemal'in kalkıp da bunu Boğaz'ı izlemek, seyretmek, görmek için bu kentsel dönüşüm yapılıyor ifadeleri bu acemiliğin ta kendisidir.